Arkadaşlar merhaba, şu an on beş saniye sonra sizinle şeytan star hediyesi açacağız. Bence güzel şeyler gelebilir ama gelmeyebilir. Çünkü çoğunlukla mücevher verdi bana. Birkaç tane kostüm verdi. sıfır saniye geldi. Hadi. Başla. Hadi. Hadi olsana. Yarışma bitti. sekiz tane star hediyesi. Şeytanı seçeceğim. Haydi bismillah. İnşallah güzel şeyler gelir. Gelmedi. Çok kötü şeyler geliyor. Hiç beklediğim gibi değil. Haydi bismillah. İnşallah çok güzel şeyler gelir. Haydi bismillah. Gelmedi. Hiç hiç güzel şey gelmedi. Kaos oluşumu geldi. Yeni yarışma. Rus savaşları. Güzel şeyler gelmedi ama olsun. Bir şey olmaz. Dükkanda da ücretsiz bir şey var. Günlük hediyeler. Arkadaşlar görüşürüz. Sarı hediyeleri de açtık. Güzel şeyler gelmedi ama olsun. Haydi bay bay.